Bunlar ne Rıza'cığım?
Kolonya canım, görmüyor musun?
E babacığım vardı evde. Niye bu kadar çok aldın?
Evdekiler de bitmeyecek mi sanki? Kullanmıyor muyuz ha?
Abartmamış mısın biraz Rıza'cığım ha?
Söyledik ama.
Siz hala işin ciddiyetinin farkında değilsiniz ha? Hiç dışarı çıkmıyorsunuz eskisi kadar ama biz her gün dışarıdayız. Yalan mı bu? Ha Ali?
Evet.
Doğru tabii de biz biraz...
Dışarıda da kimle ne zaman karşılaşacağımız belli değil, öyle değil mi? Şunları sen arabaya koy Ali, al. Al.
Tamam baba.
Koruyacağız kendimizi.
Tamam.
Tamam canım.
Avcunu aç.
Tamam Rıza'cığım, tamam.
Al canım. Hele de senin yaşında Aylacığım. Dikkatli olmamız lazım, öyle değil mi? Hadi.
Bana mı dedi onu? Yaş mı dedi?
Aman öyle lafın gelişi söyledi anneciğim.
Kendisi delikanlı sanki. Rıza! Rıza!
Dök yavrum dök. Dök. Ha.
Aman bana az ver.
Abla olmaz, iyice sil ellerini.
Ya yeni yıkadım. Boğulacağım tamam. Önce sabun.
Tamam ya, söylenmeyin. Sürün işte hepiniz. Al baba sen de. Babama ver.
Yok ben iyiyim, tamam götür.
Olmaz öyle şey. Bütün gün dışarıdasın. Nereye dokundun? Kime elledin? Pis pis insanları belli değil.
Ne elleyeceğim ben milleti be? Tamam ver ver. Ver. Tamam yeter.
Baba sen biraz rahat mısın? Ha? Ciddiye almıyor musun acaba bu işi?
Alıyorum kızım alıyorum. Daha ne yapayım yani? Poşete mi sarayım kendimi ne?
Baba ya Allah aşkına bak ya. Dikkat et biraz ne olur.
Ayol millet bas bas bağırıyor. Hiçbir gazete televizyon bakmıyorsun Hüsnü. Tertemiz olacağız. Kimseye sokulmayacağız. Böyle böyle atlatacağız bu işi. Azıcık bilinçli ol.
Olacağız tamam ya.
Öf.
Ya sanki yeni öğrendik el yıkamayı.
Ver şunu ver. Dur şöyle.
Aa!
Ya yeter yeter be.
Tepene.
Gözüme geldi ya.
Gelmez gözüne.
Geldi.
Üf.
Çekil şuradan. Çekil.
Nereye gidiyorsun?
Çekil geçeceğim. Üstümü değiştireceğim. Yüzümü yıkayacağım. Var mı müsaadeniz?
Oraya bırakacaksın çıkardıklarını. 60 ile 90 derece arasında yıkayacağım ben onları.
Nazike benim daha iyi bir fikrim var. Yakalım bence bunları ha. Ha? Sen de rahat edersin ben de rahat ederim. Çakalım bir kibrit ha? Tertemiz olsun. Oh! Sana da iş çıkmaz.
Aslında iyi fikir ha.
Ya baba.
Allah seni kahretmesin be.
Baba.
Ya.
Acaba izin alsan da işe gitmesen bir süre ha?
Doğru söylüyor baba ya.
Heh.
Evde kendi kendimizi karantinaya alalım.
Ha, çok iyi.
Bunun olduğu evde duracağım ama dışarıda it kopuk kovalarım. Siz beni düşünmeyin ya. Siz kendinize bakın.
Virüs falan değil. İşte bizim en büyük düşmanımız bu cehalet çocuklar. Cehalet. Görüyorsunuz.
Sensin cahil! Sensin!
36,5. Ateşiniz normal müdürüm.
Hı hı. Sağ ol Emine.
Güzel.
Ne demek? Selin komiserim?
Evet. Bak bakalım Emine.
Baba, bu işi bu kadar ciddiye almamız gerekiyordu zaten.
Almak zorundayız. Hepimiz.
Sağ ol canım.
Bu kontroller her sabah yapılacak, tamam mı? Mesut'la Arda da adliyeden dönünce onların da kontrolü yapılacak. Emine atlama, tamam mı?
Baş üstüne müdürüm.
Kendini iyi hissetmeyen, ateşi olan, halsiz olan mesaiye falan gelmiyor, tamam mı? Engin, sen de takip et ekibin durumunu.
Hı hı. Tamam baba.
Emine, arkadaki arkadaşların da ateşini bir kontrol etsene.
Baş üstüne.
Hadi.
Sıraya girelim.
Bu iş ciddi çocuklar.
36,5.
Evde de böyleyiz. Sıkı yönetim.
Ya iyi yapıyor bence. Haklı yani Rıza baba.
Öyle mi diyorsun?
Yani şimdi Ali'cim canımsın ama çok sokulmadan mı şey yapsak? Sosyal mesafe biliyorsun.
Vay arkadaş. Vay.
Doğru söylüyor. Yok artık böyle birbirimizin dibine girmek. Alışın buna.
Gel. Müdürüm. Hüseyin'in ateşi çok yüksek. 38,5.
Anam.
Hüseyin, hemen revire gidiyorsun. Bana da haber ver, tamam mı?
Tamam amirim. Haber vereceğim.
Sen de takip ediyorsun. Herkes dikkatli olacak.
Günaydın millet.
Heh Hüsnü.
Ne haber Hüsnü?
İyi.
Başkomiserim günaydın.
Günaydın kızım. Çek, çek şunu burnumun dibinden. Ne oluyor ya?
Ateşine bakacak Hüsnü. İtiraz istemez. Bak kızım.
Ya abi virüse karşı önlem alıyoruz. Bırak da yapsın kız. Biliyorsun vaziyeti.
Burada da mı ya? Ya evde nefes aldırmıyorlar zaten.
Bir süre böyle kardeşim, ne yapalım?
Büyük küçük ayırmıyoruz. Evde, burada, her yerde. Hadi bak kızım.
Ah.
Heh.
İyisin maşallah başkomiserim.
Heh.
Bir de çay getirsen daha iyi olacağım Emine. Hadi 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 hadi. Çekil başımdan.
Baş üstüne.
Beyza kolonya. Abi kolonya.
Başkomiserim.